Bu videoyu başvurup da beni çağırmayan bütün kafelere göndereceğim. Başka çare yok. Bence bu benden en çok istenen videolardan biriydi. Kimse istememesine rağmen. Ama bugün o videoyu yapıyoruz. Yani evde sıfır ekipman ile nasıl latte art yapılır. O zaman başlıyoruz ama başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Sıfır ekipman diyorum ama bende bir tane pitcher var. Bu 350 mililitrelik. Ama siz French press ile de yapabilirsiniz. Ekrana muhtemelen koymuş olacağım. Ben önceden hani bu yokken French press ile sütü köpürtüp yapıyordum. Hani önemli olan pratik yapmanız gerekiyor. Sütü dökerken latte art yapmak için önemli olan pratik yapmanız ve ben hani uzun zamandır bunu kullandığım için bununla yapacağım videoda. Ama siz hani pratik yaptıkça eliniz alışacağı için buna da gayet güzel yapmış olursunuz. O zaman malzemeler. İlk başta aşamaları anlatacağım. Ben nasıl öğrendiysem size de öyle öğretmeye çalışacağım. Latte art aslında espresso bazlı bir kahveyle yapılıyor ama espresso makinemiz olmadığı için fazla miktarda kahve ve az miktarda su kullanarak olabildiğince kahvenin yoğunluğunu arttırmaya çalışacağız. Ondan sonra kahveyi demlerken de tabii ki de doğal olarak sıcak su kullanıyoruz ama sıcak suyun kaynamamış olması gerekiyor. Çünkü eğer su çok fazla kaynarsa kahveyle buluştuğunda kahveyi yakmış olur. Bu da acı bir kahve elde etmemizi sağlar. O yüzden eğer hani suyunuz kaynarsa bir 2-3 dakika beklemeniz gerekir. Ama hani tam böyle baloncuklar çıkmaya başladığında kapatsanız daha iyi olur. Kahvemizi demledik. Ondan sonra süt miktarı. Ben süt miktarını dediğim gibi pitcher'la ölçüyorum. Pitcher'ın şu kısmı var ya, tam ağzının başladığı yer. Oraya kadar dolduruyorum. Ondan sonra French press'i aktarıp burası çıkabiliyor böyle. Mikrodalgada ısıtıyorum. Ama hani eğer pitcher'ınız yoksa tüm miktarını da söyleyeyim. Bu zaten her yerde satılan French press'ler. Genelde şuraya falan gelmiş oluyor süt. Bunda köpürteceğimiz için bu miktardaki süt çok fazla oluyor. O yüzden ben genelde bunu yeni keşfettim. Yani öyle random bir şekilde denedim ve oldu. <laughs> Süt şimdi buraya geliyor ya. Ben şuraya kadar, yani şu miktardaki kısmını pitcher'a aktarıyorum. Ve ondan sonra sütü köpürtmeye başlıyorum. Bu kadarlık kısmı aktarmak bana sütü eğer çok köpürttüysem köpükle, yani kremayla süt yeniden birleştiğinde daha böyle homojenize bir kıvam olmasını sağlıyor ve daha rahat bir şekilde latte art'ı yapabiliyorsunuz. O zaman şimdi kahve demleyelim. Şimdi size bir örnek vereceğim suyu ne zaman kapattığıma dair. Şöyle salladığınızda ses çıktığında kapatıyoruz. Ben genelde hani birkaç dakikada olsa bekliyorum her ihtimale karşı.
Şimdi demleme kısmına geldik. Suyu dökerken dairesel bir şekilde dökmeye özen gösteriyorum ve kahvenin birkaç parmak üstüne çıktığında da genelde suyu bırakıyorum. Suyu döktükten sonra kahveyi karıştırmamız gerekiyor ama benim size tavsiyem tahta bir şey kullanmanız. Çünkü metal kullandığınızda yani bana öyle geliyor, metalin tadı geçiyormuş gibi hissediyorum. O yüzden tahta en iyisi. Yavaş bir şekilde karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra da 4 dakika bekliyoruz. 4 dakika bekledikten sonra kahveyi süzüyoruz ve demlenmiş oluyor. Kahvenin demlenmesini beklerken sütü ısıtayım dedim ama evde sadece yarım yağlı süt kalmış. Benim size tavsiyem tam yağlı süt kullanmanız, %3, %3.1. Onlar daha iyi köpürüyor ve daha iyi bir krema elde etmiş oluyorsunuz. Muhtemelen bu videoda maalesef latte art yapamayacağız yarım yağlı süt olduğu için ama umarım yapabiliriz. Ama sizde tam yağlı süt varsa dediklerimi yaptıkça ve pratik yaptıkça muhtemelen elde edeceksiniz. Bu yarım yağlı olduğu için biraz daha fazla köpürtmemiz gerekiyor. Bakalım olacak mı? Şimdi dediğim gibi sütü şu kısma kadar dolduruyorum ki tam böyle ideal geliyor. Şimdi süt kısmına geldik. Süt kısmında önemli bir şey var. Sütünüzü ısıtırken çok fazla kaynamaması gerekiyor. Hatta hiç kaynamaması gerekiyor. Elinizi yakacak seviyede olması gerekiyor. Çünkü kaynadığında ve sıcaklığı çok yükseldiğinde yeterli miktarda köpük ve krema elde edemezsiniz. O yüzden kaynamamasına dikkat etmeniz lazım. Burada göstereyim miktarını nereye kadar doldurduğumu. Şimdi sütümüz buraya kadar geldi. Hani bunu referans alabilirsiniz. Isıttıktan sonra da kaynamayacağı için miktarı yükselmeyecek. Isıttıktan sonra şu metal kısmına kadar pitcher'a dökeceğiz. Bu kadar miktardaki bir sütü köpürtmeye başlayacağız. Ama sizde pitcher yoksa, ki muhtemelen hani kahvecilikle çok fazla ilgilenmiyorsanız yoktur. Sütü başka bir böyle demlik gibi bir şeye dökebilirsiniz. Köpürttükten sonra geri o sütü bunun üstüne dökebilirsiniz. Aynı şeye gelir. Bu arada sütü French press'e koyacağımız için ve elimizde bir tane French press olduğu için ilk önce kahveyi bardağa boşaltalım. Ondan sonra onu yıkadıktan sonra sütü koyup ısıtalım. Ama sizde hani ne bileyim iki tane French press varsa bunu uğraşmak zorunda değilsiniz. İkisini aynı anda yapabilirsiniz. Kahve miktarı bu kadar yeterli olacaktır. Neredeyse 2 shot espresso kadar. Bunun kalanını da biraz süt suyunu fazla koymuşuz. Başka bir bardağa koyup sonra kullanabilirsiniz. Şimdi en önemli yere geldik. Sütümüz hazır, kahvemiz hazır ve latte art yapımı aşamasına geçiyoruz. İlk başta sütü dediğim gibi şu miktara gelecek şekilde döküyorum.
Bu arada burayı hızlandırmayacağım. Çünkü ben hani öğrenmeye çalışırken insanlar genelde hızlandırılmış bir şekilde koyuyorlardı ve hiçbir şey anlamıyordum ne kadar yaptıklarına dair. O yüzden size de ben nasıl, nerelerde zorlandıysam onları anlatmaya çalışacağım. Şimdi sütümüzü koyduk. Bu arada French Press'in bu şeyi var ya, filtre şeysi mi adını bilmiyorum. Genelde bu kapağında bir şey olur ya böyle kubbe gibi. Onu çıkartmanızı tavsiye ederim. Çünkü onu çıkartmazsanız bu filtre kısmı çok iyi bir şekilde krema yapmaz. Neden? Kapağınızı çıkarttığınızda en alta kadar inebiliyor o filtre ama çıkartmadığınızda şuralarda kalmış oluyor. Biz zaten az miktarda süt kullanacağımız için bir işimize yaramıyor. O yüzden çıkartmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada sütü köpürtürken hani görürseniz siyah siyah şeyler, şuralarda kahveler kaldı ama çok fazla telli olduğu için ve elime battığı için çıkartamadım. Hani birkaç taneden bir şey olmaz. Şimdiden söyleyeyim, böcek falan değil. Şimdi aşağıdan yukarıya 4-5 kere filtremizi indirip kaldırıyoruz ki büyük baloncuklar oluşturalım sütün içinde. Ondan sonra şu aşağıdan yukarıya doğru küçük bir şekilde aşağıya doğru hızlı hızlı indirip kaldıracağız. Bu da içindeki köpüklerin daha homojenize bir şekilde dağılıp krema oluşumumuzu elde edecek. Dediğim gibi burayı hızlandırmıyorum. Bu arada 4-5 kere dedim ama sütün seviyesinin biraz yükselmesi gerekiyor. O yüzden hani 4-5 kereden biraz da fazla olabilir. Şimdi az da olsa yükseldi gördüğünüz gibi. Şimdi küçük bir şekilde indirip kaldıracağım. Bunu 30-40 saniye yapabilirsiniz ya da kolunuz yorulana kadar yapabilirsiniz. Bu arada aralarda gene bir iki defa böyle büyük bir şekilde indirip kaldırırsanız da olabilir. Gördüğünüz gibi süt bayağı yükseldi ve hani oradan anlaşılıyor mu bilmiyorum ama bayağı krema gibi koyulaştı. Bizim istediğimiz de oydu zaten. Şimdi bu döktüğümüz süt vardı ya en başta. Kremayı buna geçirirken çok yukarıdan dökmemeniz gerekiyor. Aşağıdan yavaş bir şekilde dökmeniz gerekiyor ki o dokuyu kaybetmeyelim.
Bu arada yarım yağlı süt kullandığım için şu an sütün dokusundan olmayacakmış gibi hissediyorum ama inşallah olur. Şimdi bu örtüyü çekmemiz gerekiyor çünkü sütün içinde şöyle baloncuklar var gördüğünüz gibi. Bunların olmaması gerekiyor. Bunun için şu şekilde sallayıp sert bir yere vurmanız gerekiyor hafifçe ki o baloncuklar da gidiyor ve süt biraz daha homojenize oluyor. Bu arada sütün şöyle kıvamını göstereyim. Böyle boya şeklinde, boya kıvamı şeklinde olması gerekiyor. Eğer hani sizinki çok fazla bir şekilde yoğun olursa onu hissedersiniz. Eğer bulabilirsem örneğini ekranda koyacağım. Dediğim gibi öyle olursa yeniden buna döküp sonra yeniden diğer pitcher'a dökmeniz biraz daha homojenize olmasını sağlayacaktır. Sütü biraz köpüklerini gideriyoruz. Şimdi bardağımızı böyle düz tutmayacağız. Şu şekilde eğik tutmamız gerekiyor ve ilk başta sütten bir miktar dökeceğiz ki bize kanvas oluştursun. Bu miktar yeter. Genelde böyle 3'te 4'ü dolduğunda. Ondan sonra iyice eğiyoruz ve böyle aşağıdan yukarıya doğru kaldıracağız. Aa, dökülüyor. Dökülme, dökülme, dökülme. Yani bu şekilde bir şey oluyor. Ben tabii ki de yarım yağlı süt kullandığım için biraz olmadı ama aynı süreç tam yağlı süt için de geçerlidir. Üstünden dökülmesin diye biraz içmek zorunda kaldım ama latte artımız şu şekilde oldu. Alanım gözükmüyor. Daha demin gördünüz. Ev ekipmanlarıyla latte art yapmak böyle bir şeydi. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Başka kahve içerikleri de üretmek istiyorum aslında ama şu an ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Eğer kahveyle alakalı sorularınız olursa ya da video fikriniz, şunu nasıl yapabilirim, bunu nasıl yapabilirim diye aşağı yazabilirsiniz ya da Instagram'dan bana gönderebilirsiniz. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Görüşmek üzere.